Evet, diğer bir konumuz ise çoğaltma tesis ve ortamlarını sıralayarak anlatma. Bahçe bitkilerinin çelik, aşı, tohum ve diğer çoğaltma teknikleriyle çoğaltılabilmeleri için seralar, yastıklar, plastik tüneller, tohum ve çelik tavalar ve diğer üretim tesisleri yani kasalar, televler, gölge evleri ve saksılar gibi üretim tesisleri gerekmektedir bitkiler için. Seralar, bitkilerin olumsuz hava şartlarından etkilenmeden ve mevsimleri dışında da üretimi ve çoğaltımında bitkiler için gerekli olan optimum çevre isteklerini yerine getiren tesislerdir. Özellikle domates, biber, patlıcan, hıyar başta olmak üzere sebzeler ve süs bitkilerinden karanfil, gül, krizantem ve diğer meyvelerin mevsimleri dışında üretimlerinde ilk büyüme ve gelişme devrelerinin sera tesislerinde geçirilmesi bu yönüyle oldukça önemlidir. Seralar konstrüksiyonlarına, şekillerine, örtü materyallerine ve ısıtma sistemlerine göre bazı özelliklere sahiptirler. Konstrüksiyonlarına göre seralar demir, alüminyum, ahşap ve sert plastik seralar olarak gruplandırılır. Yan tarafta da değişik çeşitli materyallerden yapılmış seralar bulunmaktadır. Örneğin demirden yapılmış, ahşaptan yapılmış veya alüminyumdan yapılmış sera olmak üzere. Örtü materyalleri ise, bu seraların örtü materyalleri ise cam, sert plastik veya yumuşak plastik ile üzeri kapatılır. Bunların şekilleri tek yönlü, çift yönlü, blok ve tünel şeklinde olur. Serada ısıtmalar ya bireyseldir ya da merkezi ısıtma sistemi ile sağlanır. Bazı seralar ise özel bir ısıtma sistemine sahip olmayıp güneşten yararlanılarak ısıtabilirler. Yastıklar. <clears throat> Yastıklar bitki yetiştiriciliğinde sadece fide elde edilmesinde kullanılan tesislerdir. Kullanım amaçlarına, hazırlanış şekillerine, kullanıldıkları zamana göre sıcak, ılık veya soğuk yastık adını alırlar. Yani üçe ayrılıyor. Sıcak yastıklar ısınmaları için bir enerji kaynağının kullanıldığı yastıklardır. Domates, biber, patlıcan gibi sıcak iklim sebzeleri, fidelerin yetiştirme sezonu kış sonu ve erken ilkbahar olduğu için ısıtılmaları söz konusudur. Isıtmada kullanılan enerji kaynağı genellikle taze at gübresidir. Bu gübre bulunmadığı takdirde taze koyun veya keçi gübresi, sıcak su boruları veya rezidanslarda kullanılırlar.
Taze gübre sıkıştırılmış yığın halindeyken anaerobik fermentasyona uğramasıyla ortaya çıkan enerji ile sıcak yastıkların ısıtmasında gerekli ısı oluşur. Taze gübrenin olmadığı zamanlarda imkanlar el veriyorsa sıcak su boruları veya çıplak elektrik telleri kullanılabilir. Sıcak yastıkların ölçüleri yetiştirilecek fide sayısına bağlı olmakla birlikte standart değerlere baktığımızda yastık genişliğinin 1,25 santim olmasıyla birlikte iki işçinin karşılıklı olarak kolayca çalışabilmeleri sağlanır. Yastık uzunluğu fide miktarına göre 6-15 metre arasında değişmektedir. Yastığın arka yüksekliği ise 30-40 santim arasında olmasıyla birlikte ön yüksekliğin 12-20 santim arasında değişiklik göstermesiyle birlikte seralarda bulunan fidelerin güneş ışınlarından en iyi şekilde faydalanmaları sağlanır. Yastık derinliği ise 50-80 santim arasında değişmekle birlikte kışı uzun süren İç Anadolu gibi bölgesi gibi yerlerde yastık derinliğinin daha fazla olması gerekir. Kışı az süren Akdeniz bölgesi gibi yerlerde ise yastık derinliğinin dediğim gibi az olması gerekir. Ilık yastıklar. Ilık yastıklar ise sebzecilikte sıcak yastıklarda yetiştirilen domates, biber, patlıcan gibi sebzelerin fidelerinin şaşırtılmasında kullanılan yastıklardır ılık yastıklar. Bu ılık yastıklar sıcak yastıklara benzeseler de derinlikleri daha az, yani 40 santim ve kullanılan gübre de farklıdır. Ilık yastıklarda gübre olarak 1/2 taze at gübresi, 1/2 yanmış ahır gübresi karışımı kullanılır. Bu gübre karışımı ile doldurulan yastık çukurunun üzerine sıcak yastıklarda 10 santim olarak konulan harç burada 15 santimetreye çıkartılır. Fidelerin ılık yastıklarda kalma süreleri genellikle 3-4 hafta, bazı hallerde ise 6 haftaya kadar olmaktadır. Ilık yastıklara fidelerin dikilmesi için sıcak yastıklarda olduğu gibi gübrenin kızışmaya başlamasını da beklemeye gerek yoktur ılık yastıklarda. Soğuk yastıklar ise yaz mevsiminde kışlık sebzelerin fidelerini yetiştirmek amacıyla kullanılan yastıklardır. Bölgenin iklim şartlarına ve yetiştirilecek sebze türlerine göre Mayıs-Ağustos aylarında kullanılan soğuk yastıkların hazırlanmasında çerçeve ve benzeri sabit tesislere ihtiyaç yoktur soğuk yastıklarda. Bahçenin uygun bir yerinde 1,20 metre genişliğinde ve 2-4 metre uzunluğunda hazırlanan tavalar 25-30 santim derinliğinde işlenir ve gübrelenerek soğuk bir yastık hazırlanmış olur. Plastik tüneller. Sanayide kullanılacak sebze üretimi yapılan yörelerde fidelerin küçük yastıklarda üretilmesi mümkün olmadığından bu maksat için uygun ölçülerde plastik tüneller geliştirilmiştir. Bu tüneller alçak tüneller olup ölçüleri ve kullanılan malzemeleri şunlardır. 24 metre uzunluk, 110 santim genişlik, 70 santim yükseklik ve her 140 santimde bir tel atkı. Bu tel atkılardan üsttekilerin çapı 80 milim, alttakilerin çapı ise 6 milimetre olmalıdır. Bu iskelet üzerine örtülen plastik örtü altında kalan yastıklar ise soğuk yastık şeklinde hazırlanırlar. Tohum ve çelik tavaları. Tohum ve çeliklerin yetiştirilmesi için ayrılan parselde sonbaharda toprak 60 santim derinliğinde krizma edilir. Kışın yağışlarla iyice parçalanan toprak ilkbaharda tırmık ve kültivatörle düzeltildikten sonra 80 santim genişlik ve 5 metre uzunlukta tavalar hazırlanır. Hazırlanan bu tavalara iyi yanmış ahır gübresinden metrekareye 4 kilogram verilir ve hemen karıştırılarak tırmıkla düzeltilir toprak. Böylece çelik ve tohum tavaları hazırlanmış olur. Diğer üretim tesisleri ise içerisinde kasalar, tel evler, gölge evleri ve saksılardır. Tohum ekiminde ve fide üretiminde kullanılan kasalar ahşap veya plastikten yapılır. Bu kasalar farklı ölçülerde olmakla birlikte genel olarak 10-40-60 santim ölçülerindeki kasalar daha çok kullanılmaktadır. Fideleri çeşitli böceklerle taşınan hastalıklardan ve zararlılardan korumak için ise tel kafeslerle yapılan tesislere tel evler olarak adlandırılır. Fideleri yüksek sıcaklık ve yakıcı güneş ışınlarından korumak için kullanılan gölge evleri çoğunlukla ahşap malzemeden yapılmış ızgaralar şeklindedirler. Bahçe bitkileri yetiştiriciliğinde kil, polietilen, plastik, turba ve karton gibi malzemelerden yapılan ve boyutları amaca göre değişiklikler gösteren saksılar da kullanılır. Saksılar daha ziyade sıcak yastıklarda ve kasalarda yerleştirilmiş olan fidelerin şaşırtılması için uygundurlar. Harç ve kapak.
Bahçe bitkileri üretim ortamları da harç ve kapak. Üretim yapıları içerisinde amaçlanan doğrultuda üretim için üzerinde ve içinde bitkilerin geliştiği toprak ya da toprak görevi yapan karışım ve yapay ortamlara üretim ortamları adı verilmektedir. Bu üretim ortamları tamamlayıcı özelliklere sahip organik ve inorganik bileşenlerin karışımından oluşmaktadır. Genellikle organik bileşenler turba, yumuşak ve sert yapılı ağaç kabukları, sfagnum yosunu içermektedir. Talaş ve pirinç kabukları kolay okside olmaları ve sıkışabilmeleriyle gözenek boşluğuna ve havalandırmayı azalttıkları için kullanmaktan kaçınılmalıdır. Hava ile dolu gözeneklerin oranını arttırarak drenajı ve havalandırmayı iyileştirmek için kum, ponza, hidroton, perlit, vermikülit, kil granülleri ve kaya yünü gibi çeşitli mineral bileşenler çoğaltma ortamlarında kullanılmaktadır. Toprak, kum, iyi yanmış ahır gübresi ve orman toprağı belirli oranlarda karıştırılarak tohum ekiminde yatağı teşkil eden ve harç adını verdiğimiz ortamı meydana getirirler. Harcın karışım formülü büyük varyasyonlar gösterir. Bununla birlikte 15 teneke bahçe toprağı, 5 teneke ince kum, 10 teneke iyi yanmış ahır gübresi ve 2 kilogram süperfosfat ve 1 kilogram amonyum sülfat ile uygun bir harç yapılabilir. Harç yapımında eğer orman toprağı da kullanılacaksa toprağın dezenfekte edilmesi ve içerdiği mikroorganizmaların öldürülmeleri gerekir. Harç yapımında turba toprağı, turba yosunu, dolomit kireci, kalsiyum karbonat ve benzeri materyaller de kullanılmaktadır. Harca ticari gübrelerden amonyum sülfat ve süperfosfat gibi gübreler de ilave edilmelidir. Bahçe bitkilerinin tohumları ekildikten sonra tohumların üzerini örtmek için kullanılan karışıma ise biz kapak adını veriyoruz. Kapak harcın daha sıkı bir elekten geçirilmiş halidir. Vermikülit ve perlit. Vermikülit ve perlit harç materyalleri arasında yer alan ve özellikle son yıllarda yurdumuzda kullanımı artmış olan hafif, büyük hacimli ve yüksek oranda su tutma yeteneğine sahip iki ayrı materyallerdir. Yanında da resimleri gözükmektedir. Bunlar saf halde kullanılabildikleri gibi diğer harç malzemeleri ile karışık olarak da kullanılabilirler.
Evet, diğer konumuz ise aşılamada başarı esaslarını sıralayarak anlatmak. Aşılamada başarı esaslarında aslında iki madde, yani bu iki madde çok önemlidir aşının kaynaşmasında. Birinci maddemize bakacak olursak, aşının olabilmesi için, yani bir bitkiyi diğer bitkinin üzerinde yetiştirebilmek için bitkinin diğer bitkiye tutunması gereklidir. Yani anaç ile kalemin birbirine tutunması gereklidir. Bu tutunma ise kambiyum teması ile sağlanır. Yani aşı gözü ile anaçtaki kambiyumu birbirine temas ettirmemiz gereklidir ve bu teması kaynaşmanın sonuna kadar sürekli kılmamız gerekmektedir. Aşılamada birinci önemli esas birinci budur. Bu olmazsa hiçbir diğer maddelerin hiçbiri zaten olmaz. Çünkü kambiyum teması kesinlikle sağlamamız gerekmektedir. Ve sürekli kılmamız gerekmektedir bitkide. İkinci önemli madde ise anaç genellikle gereksinim duyduğu suyu topraktan aldığı için sorun teşkil etmez. Ancak aşı gözü ve aşı yerinde su kayıplarının önlenmesi gerekmektedir. Eğer aşı gözü ve aşı yerinde su kayıplarını önlersek o bölgenin suya doygunluğu sağlanır ve böylelikle hücre bölünmesini teşvik ederek bölgede kallus oluşumunu sağlar. Yara dokuların birbiri içerisine girmesiyle birlikte madde alışverişi sağlanarak aşının başarıyla tutması, kaynaşması sağlanmış olur. İkinci kriter ise bu. Yani aşı gözü ve aşı yerinde suya doygunluğunu sağlamamız gerekmektedir. Diğer üçüncü maddemiz ise aşılamada kullanılan bitkilerin türü aşılamaya uygun olmalıdır. Yani sınırlamalara dikkat edilmelidir. Yani akrabalık yakınlık ilişkisi göz önünde alınarak aşılama yapılmalıdır. Anaç veya kalemin büyüme etkinliği uygun olmalıdır. Anaç ve kalem virüsler, hastalıklar, böcekler bakımından temiz olmalıdır. Polariteye dikkat edilmelidir. Bazı türlerde ters aşı başarılı olabilir. Anaç ve kalemin birlikte büyüyerek tek bir bitki meydana getirilmesi için uyuşur olması gerekmektedir.